Nihai sabah rutini. Son derece üretken insanların sırları açığa çıktı. Her sabah kendinizi yatağınızdan sürükleyerek çıkarmaktan yoruldunuz mu? O halde son derece üretken bireylerin tercih ettiği mükemmel sabah rutiniyle hayatınızı dönüştürmeye hazır olun. Bugün verimliliğinizi artıracak sırları açıklıyoruz. İlk önce egzersiz yapın. Hızlı bir egzersiz yaparak güne enerji patlamasıyla başlayın. İster koşu, ister yoga ya da yüksek yoğunluklu bir seans olsun, harekete geçin ve üretkenliğinizin yükselişini izleyin. Daha sonra farkındalık pratiği veya meditasyonla kendinize zaman ayırın. Zihninizi temizleyin, düşüncelerinize odaklanın ve önümüzdeki gün için niyetlerinizi belirleyin. Sağlıklı bir kahvaltıya zaman ayırın. Dengeli bir yemekle vücudunuzu besleyin ve beyninizi besleyin. Sabah ortasındaki enerji kesintilerine elveda, üretkenliğin zirvesine merhaba deyin. Şimdi kişisel gelişim konusuna geçelim. Okumaya, podcast dinlemeye veya eğitici içerikle ilgilenmeye zaman ayırın. Zihninizi sürekli olarak bilgiyle besleyin ve yaratıcılığınızın ve problem çözme becerilerinizin yükselişini izleyin. Günlük görevlerinizi önceliklendirin. Ulaşılabilir hedefler belirleyin ve yapılacaklar listesi oluşturun. Neyin başarılması gerektiğine dair net bir vizyona sahip olarak odaklanmayı sürdürecek ve daha fazlasını başaracaksınız. Minnettarlığın gücünü unutmayın. Sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilmek için bir dakikanızı ayırın. Minnettarlık olumlu bir zihniyetin kilidini açar, üretkenliği ve genel mutluluğu artırır. Son olarak başarıyı planlayın. Hayallerinizi görselleştirin ve onlara ulaşmak için uygulanabilir adımlar belirleyin. Hedefler belirleyerek ve bir yol haritası oluşturarak başarıya giden yolculuğunuzda durdurulamaz olacaksınız. Bu güçlü alışkanlıkları sabah rutininize dahil edin ve başarı potansiyelinizi ortaya çıkarın. Her sabah kendinizi yatağınızdan sürükleyerek çıkarmaktan yoruldunuz mu? O halde son derece üretken bireylerin tercih ettiği mükemmel sabah rutiniyle hayatınızı dönüştürmeye hazır olun. Bugün verimliliğinizi artıracak sırları açıklıyoruz. İlk önce egzersiz yapın. Hızlı bir egzersiz yaparak güne enerji patlamasıyla başlayın. İster koşu, ister yoga ya da yüksek yoğunluklu bir seans olsun, harekete geçin ve üretkenliğinizin yükselişini izleyin. Daha sonra farkındalık pratiği veya meditasyonla kendinize zaman ayırın. Zihninizi temizleyin, düşüncelerinize odaklanın ve önümüzdeki gün için niyetlerinizi belirleyin. Sağlıklı bir kahvaltıya zaman ayırın. Dengeli bir yemekle vücudunuzu besleyin ve beyninizi besleyin.
Sabah ortasındaki enerji kesintilerine elveda, üretkenliğin zirvesine merhaba deyin. Şimdi kişisel gelişim konusuna geçelim. Okumaya, podcast dinlemeye veya eğitici içerikle ilgilenmeye zaman ayırın. Zihninizi sürekli olarak bilgiyle besleyin ve yaratıcılığınızın ve problem çözme becerilerinizin yükselişini izleyin. Günlük görevlerinizi önceliklendirin. Ulaşılabilir hedefler belirleyin ve yapılacaklar listesi oluşturun. Neyin başarılması gerektiğine dair net bir vizyona sahip olarak odaklanmayı sürdürecek ve daha fazlasını başaracaksınız. Minnettarlığın gücünü unutmayın. Sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilmek için bir dakikanızı ayırın. Minnettarlık olumlu bir zihniyetin kilidini açar, üretkenliği ve genel mutluluğu artırır. Son olarak başarıyı planlayın. Hayallerinizi görselleştirin ve onlara ulaşmak için uygulanabilir adımlar belirleyin. Hedefler belirleyerek ve bir yol haritası oluşturarak başarıya giden yolculuğunuzda durdurulamaz olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Verimlilik ve başarıya dair daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.